Merhabalar, iyi günler. Bugün üniversite sınavlarının günü, T Y T'nin ilk günü, yarın A Y T, bugün oğlum da giriyor ve bütün girenlere başarılar diliyorum. Aynı zamanda ben bir daha daha giriyorum. Hem A Y T hem T Y T'ye gireceğim. Buradan bir mesaj vermek istiyorum. Bütün girenlere başarılar diliyorum ama mesajım şu olsun. Ee, bizim gibi yaşı, babalarının yaşındaki insanların sınava girdiklerini böyle bakan insanlara bir açıklama olsun çocuklarımıza. Bizim zamanımızda okuma hakkımız elinden al- alınan meslek liselileriz. İmam hatipleri, türbanlı kızları bahane ederek bizim meslek liselerinde üniversite hakkını elinden alan bir dönem vardı. Şimdi adalet arayanlar o dönem bizim hakkımızı yiyen insanlardı. Mesela bunlardan biri e, o dönemki siyasi partiler doksan dört ile doksan dokuz arasına çok iyi baktığınız zaman kimler hükümete gelmiş, koalisyon olmuş, iyi bakarsanız bugün hatta bir tanesi siyasi parti genel başkanı, e, o gün İçişleri Bakanı olarak haklarımızı elimizden nasıl alındığını, biz türbanlı da değildik, İmam Hatipli de değildik ama okuma hakkımızı ele, elimizden alan yasalar uygulayanlar vardı. E, şimdi ben üçüncü üniversiteyi okumak için bir daha sınava girmeye çalışıyorum. E, bunun da detaylarını enine boyuna anlatacağız. Bütün okula girenlere başarılar diliyorum. Bu yaşımıza kadar hakkımızı gasp eden, siyasi ideolojilerini dikte edebilmek için bizleri mahveden bu insanlara da hakkımızı helal etmiyoruz.